Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir dolu eğlenceye hazır olun. Bugün de yepyeni bir içerikle daha karşınızdayım. O zaman haydi başlayalım. Umarım seversiniz. Bize destek olmak için lütfen bak rica ediyorum. Video beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Ve dersiniz ki kafama yattı bu kanal. Eğlenceli içerikler sunuyor. Eğlendirici, güldürücü. O zaman da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü tamamen ücretsiz. Aynı zamanda merak ettiğiniz eleştiri ya da eleştiri ne varsa, böyle yerdiğiniz merdiğiniz ne varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Daha kaliteli içerikler sunabiliriz böylece. Bugün de dediğimiz gibi Rockstar bize bir şube açmıştık. Resmi bir şube. Rockstar Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü. Darphane kısmını halletmiştik. Şimdi Damga ve Damga Matbaası Genel Matbaasını halledeceğiz. Burada ne yapılıyor? Rockstar dedi ki çok fazla kişi girdi ya. Şu Epic Games'i ücretsiz yaptıktan sonra kullanıcı sayımız epey arttı dedi. Dedi ki hani gelen çıkan haddi hesabı yok, belli değil. Hani göçmen de giriyor, şey de giriyor, vatandaşlık şeyine. Biz artık yetişemiyoruz diyorlar. Yani sen dediler Darphane'yi çok iyi hani görüyoruz. İdare ettin. İndirimler falan da yapmaya başladık. Hani paramızı artık şey yaptık yani. Kontrol altına alabildik. Artık dedi şu kullanıcıları da bir el at. Hani kaydedelim el birliğiyle. Soktum bu GTA Online şeyine dediler. Ben de dedim
How's it feel to be the founder of a startup?
sizi kırmayayım dedim.
Humble beginnings and all that crap.
Setup'ı gördüğünüz gibi yapıyoruz.
Just get these supplies and we can kick manufacturing into gear.
İşletmemizin bize sundukları bir bina diyelim. Bunu zaten ben daha şeylerde evvel söylediğim gibi vergiden düştürürüm. Zaten para da zaten alırım onu. Bunun parasını alırım. Merak etme. Şimdi hemen setup'ımız için araçlarımızın belirleyebileceğimiz alana doğru yol alıyoruz. Sözü kısası artık Yeni oyunu yeni girecek arkadaşlarımız ilk bizim elimizden geçecekler diyebiliriz. Yanlış anlaşılmasın tabii, yani bu kelime de yanlış bir yere çekilmesin. Elimizden geçecekler derken yani kimlik kartı, kullanıcı profilleri, artık resmi olarak yapılabilecek pasaport, mesela seyahat edeceklerse. Bak mesela ben open server'da geziniyorum. Bunun belgesi ya da sürücü belgesi falan belgesi almak için de artık bizlere gelecekler. Biz de onlara belli bir ücret karşılığında tabii gerekli yardımımızı yapacağız. Şimdi setup'ımızı tamamlayalım. En sonki size neyin ne olmuş, nasıl yapılıyor, bunların hepsini bahsedeceğim sizlere. Gördüğünüz gibi böyle bir araç almanızın da faydaları böyle hemen çok kısa bir şekilde tamamlıyorsunuz. Setup'ımız, hani kurulumumuz tamamlandı. Girerse video girer, giremezse direkt bilgisayara gider, upgrade'lerini yaparız. Gördüğünüz gibi video geçti. Böyle masalar, bilgisayarlar, tam teçhizat bir ortam. Stoklar da buraya geliyormuş. Hani gördüğünüz gibi. Bunları da satacağız. Satacağız değil. Devlet hani Rockstar'ın şeyine yollayacağız. Veri merkezine yollayacağız. Şimdi hemen bilgisayara gidiyoruz. Upgrade'lerini yapıyoruz. Bütün teçhizatı sağlayalım. Teçhizatı sağlayalım. Şimdi ben sadece birini yapabiliyorum. O da envanter, yani bütün yükselteyim. Kişi sayısını ya da güvenliği sonra ben yapacağım, emin olun. Zaten para alırım Rockstar'dan. Oradan hallederiz. Şimdi işletme bir yükseltelim envanterleri. Gördüğünüz gibi daha temiz, nezih bir ortam oldu. Paramız kalmadığı için diğer upgrade'leri dediğim gibi sonradan yapacağım. Şimdi size en sonki halini göstereyim.
Hey, supplies are in and production is a go. Be excited, be terrified, be
Gördüğünüz gibi çalışıyorlar. Burada arkadaşımız pasaportla ilgileniyor. Hani pasaport yaptırmak, yani almak isteyenler falan burada geliyor. Burada da kimlik kartı, vatandaşlık, hani yeni kullanıcılar bize geliyor. Gördüğünüz gibi santim santimin ölçerek yapıyorlar. Bir de fotoğraf, tabii biyometrik fotoğraflar çekiliyor. Ondan sonra kimlik kartı, vatandaşlık mesela ya da pasaportta kullanılıyor. Gördüğünüz gibi. Her şey sistemli. Devlet, yani Rockstar'ın resmi kademesinde. Her şey yasal bize. Bugünlük buraya kadar arkadaşlar. Bölümün sonuna geldik. Diğer bir bölümde görüşmek üzere. Ayrılmadan önce bana destek olmak için lütfen abone olup beğeni butonunu tıklamayı unutmayın. Nacizane gönlünüzden kopan yorum yaparsanız da çok ama çok memnun olurum. Allah'a emanet. Hoşçakalın. Onu da fark ettim. Hani çarpılmayacak yere tek ben çarpardım yani zaten. Kendinize çok cici bakın. Görüşürüz.